Ya ne saklayacağım senden? Bir şey saklamıyorum. Saçmaladın iyice ha Deniz.
Dün akşam öyle demedin ama sarhoştun, döküldün. Her şeyi biliyoruz, senden saklıyoruz yoksa adam mahvolur dedin.
Ya ne bileyim ben ne dedim şimdi Deniz? Defter mi tutuyorum ya? Ufuk'la tartıştım. İşte kim bilir neden. Sanki sen beni bilmiyorsun. İçmişim, sarhoş olmuşum. Boş boş konuşmuşum işte, yükselmişim bir şeyde. Kim bilir neye yükseldim.
Emin misin?
Ya eminim tabii Deniz ha ama uzattın sen de. Sen nereye böyle, mahkemeye mi?
Evet.
Ha, geleyim mi ben de?
Gerek yok. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben dün Bursa'ya gittim.
Bursa'ya mı? Ne alaka ya?
Bu Mehmet Emir'in ölen karısı var ya, kadın intihar etmiş. Onun annesinin evine gittim.
Evine. Ne dedi peki?
Hiçbir şey çünkü Mehmet Emir bir anda çıktı oraya geldi. Yani biri gideceğimi söylemiş olması gerek kesin. Yoksa nasıl haber olabilir, imkansız.
Kim biliyordu peki?
Serdar, o da söylemeyeceğine göre. Adam beni takip mi ediyor acaba?
Ya saçmalama. Ne takibi, abarttın iyice ama ha. Ya denk gelmiş işte. Kayınvalidesi sonuçta değil mi? Ne aralıkla ziyarete gideceğini biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama bu kadar tesadüfte kafamı karıştırıyor yani.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun. Tesadüf. İyice paranoyaklaşmaya başladın gene. Ha, mahkemeye geç kalacaksın hadi ya.
Geç kaldım zaten. Senin yüzünden sarhoş sarhoş geldim gecenin bir körü. 2 saat uyuyabildim. Bana bak. Giderken o anahtarı da eve bırakacaksın. Duydun mu?
Ha tamam bırakırım bırakırım.
Bitti mi mahkeme?
Yok ya. Daha yeni gidiyorum. Bulabildin mi Mine'nin arkadaşını?
Evet. Kadının adı Duygu. Mine ile çok yakın arkadaşlarmış. Kadın Bursa'dan taşınmış ama nereye taşınmış onu bilmiyorum.
Bulamayacağız diyorsun yani.
Dur bakalım canım, bakıyorum ben daha. Haber veririm ben sana, sen düşünme şimdilik bunları. Sen oraya git ve onlara kim olduğunu göster. Tamam?
Tamam.
Nerede kaldın?
Geldim işte.
Keşke daha düzgün bir şeyler giyseydim, böyle jilet gibi.
Niye ya? Kötü mü?
Hani ne bileyim, bunlar takım elbise falan giyiyorlar ya indirim almak için. Yani iyi görünürdü.
Kıyafetime göre mi yargılayacaklar beni? O zaman ben gelmeseydim, gardırobumu yollasaydım, bakıp ona göre karar verirlerdi. Bana bak. Çok mu kötü?
Ay ne bileyim, ben de anlamıyorum ki ya. İyi işte ya, gayet güzel.
Hep bu küçük detaylar yüzünden kaybediyorum zaten.
Saçmalama, hiçbir şey kaybettiğin yok. Yürü hadi.